Bitti.
Mektuplarınız gayet başarılı ve ikna edici şehzadem. Gerek İslam, gerekse kefere memleketlerin idarecilerinden büyük destek alacağınız muhakkak. Yarın Türkmen beyleriyle bir araya geldiğimizde sizin tahta aday olduğunuzu söylemekten büyük mutluluk duyacağım. İşbirliğine yanaşan beylerle sizi görüştüreceğim şehzadem. Lütfen benden haber bekleyin. Müsaadenizle.
Bunu nasıl yaparsın baba? Dedelerimin kurduğu devleti nasıl ateşe atarsın? Atam Selçuk'un, dedemiz Alparslan'ın, Melikşah'ın aziz hatırasını nasıl böyle çiğnersin baba?
Halime, ben gereği neyse onu yapıyorum kızım.
Ben artık seni tanıyamıyorum baba. Küçücük çocuk bile senin nasıl bir ihanetin içinde olduğunu anladı. Ama sen hala bunu anlamıyorsun.
İhanet. İhanet ha. Utanmadan bir de karşıma geçip benim ihanet içinde olduğumu söylüyorsun. Senelerce hayatta kalmamız için nasıl mücadele ettiğimi bilmez gibi konuşursun. Kardeşinle beni öldürmek için kaç teşebbüste bulundular. Hepsinde de yanımızdaydın. Şimdi her şeyi unutup bir de utanmadan benden hesap mı sorarsın? Yeter artık. Anlar mısın?
Sizin öldürülmek korkunuzla yaşamaktan bıktım, usandım. Artık hakkım olanı alacağım. Ya da burada telef olup gideceğim. En azından bir korkak gibi kaçmayıp tahttaki hakkımı geri alacağım.
Peşimizdeki katillerden, seni kullanmak isteyen devletlerden kaçarken ben nasıl bir kahraman olduğunu gördüm baba. Hem bizi hem devletimizi korumak için her türlü zorluğa göğüs gerdin. Ya şimdi? Asıl şimdi zavallı bir korkak gibi davranıyorsun. Seni kullanmak isteyenlerin öksesine düşmüş zavallı bir kuş gibi paralıyorsun kendini. Şimdi karşıma geçip aslan gibi kükresen ne yazar? Yazıklar olsun baba. Yazıklar olsun.